Haddetena Muemmel İbni Hişam kal haddetena İsmail İbni Uleyye kal haddetena Avf kal haddetena Ebu Raca kal haddetena Semura İbni Cündeb radıyallahu anh anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fir rü'ya kal emmellezî yuslegu ra'suhu bil hacer. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başı taşla ezilen kimse bir rüyayı e, yorumluyor. Fe innehu ye'huzul Kur'ane feyelfiduhu. Kur'an'ı öğrenir ve terk eder. Hafız hasladı, Kur'an'ı ezberledi. Sonra Kur'an-ı Kerim bir kenara koydu. Öğrenip de terk eden nice hafızlar var. Hafızlık yaptıktan sonra Kur'an'ı bırakan nice hafızlar var. Hafız mısınız diyorsunuz? Hası gitti, vızı kaldı diyor. Kendisi söylüyor. Bir zamanlar hafızdık diyor. Evet. Başı taşla ezilecek diyor. Ve yenâmu anis salâtil mektûbe ve ikinci suçu farz namazı kılmayıp uyuyan kimse. Sabah namazı sekize doğru oluyor. Adam sekizde kalkıyor, sabah namazı vakti geçmiş. El insaf. E gece meşgul. Gece saat üçte dörtte telefon var, internet var vesaire vesaire. Cenab-ı Hak affeylesin. Bir, Kur'an'ı terk eden, iki, sabah namazını terk eden kimse başı evet taşla ezilecek buyuruyor efendim.